T V T cihazlarımızda üç farklı şekilde kayıt seyredebiliyoruz. İstediğimiz bir kameranın sağ tıklayıp anlık oynatma yapabiliyoruz. beş, on, otuz saniye, beş dakika gibi yapabiliyoruz. Veya özelleştir deyip örnek veriyorum bir gün öncesine gelebiliyorum. Buradan kayıtlarımızı seyredebiliyoruz. Ama burada beşte beşer dakika kayıt gösterir. Diğer bir seçeneğimizde yine buradan çarpıyla çıktık. Sol alttaki başlat ayarlara geldik. Oynat dedik. Burada bütün kameralarımız açılıyor. Sağ üstten istediğimiz bir tarihi seçiyoruz. Kayıtlar mavi renkte gösterir. Okey dedim. Burada bütün kameralarımızı sağa doğru on bir tane kameramız var gösterebiliyor. İster, istersem buradan yukarı kaydırabiliyorum. Saatleri oynayabiliyorum. Yaklaşabiliyorum, uzaklaşabiliyorum. Kayıt almak istediğim zaman da buradan istediğim, örnek veriyorum, üçüncü ve dördüncü kameranın dokuz ile on bir arası kaydını istiyorum. Tıkladım, seçtim. Sağ tıkladığım zaman bana kameraları gösteriyor. Ne kadar süreli bir kayıt olduğunu gösteriyor. Saatleri gösteriyor. Artı flash diskimde ne kadar yer kaplayacağını gösteriyor. Burada yedekle dediğim zaman burada ben flash'ımı takmıştım. Flash'ımızı FAT otuz ikiye çeviriyoruz. Taktığınız zaman görecektir. Burada da formatımı A V I yapıyorum. Yedekle dediğim zaman burada cihazımın şifresini istiyor ya da şifre koymak istemiyorum. Okey dediğim zaman yedekleme işlemine başlıyor. Bittiği zaman da e, normal bilgisayarınızdan seyredebilirsiniz. Seyredemezsiniz. Bilgisayarınızda kodekler yüklemeye çalışın. B S Player, V M Player, V L C Player, bunlarla seyredebilirsiniz. Teşekkürler. T V T cihazımızın üçüncü bir, e, kayıt seyretme seçeneğimiz. Hani kameramız bellidir, saati bellidir. Bunun kaydını almak istiyorsak yine başlat, ara ve yedekle, zamana göre diyoruz. Burada hangi kameramızsa onu seçiyoruz. Eklediğimiz zaman kameramız geldi. Üstte de normal zaman dilimini gösteriyor. Burada eski bir tarih istiyorsam altıncı e, mesela ayın altısını. Zamanımı da ayarlamak istiyorum. Örnek veriyorum. Şunu tekrar altısına getirelim. Saati on iki yapalım. Okey diyelim. on iki yirmi ile yapalım mesela. on iki yirmiye getirdik. Okey dedim. Burada zaten zamanını seçti. Yedekle yaptığım zaman burada bana yedek dosyasını gösteriyor. Buradan yine A V I'yi seçiyorum. Yedekle diyorum. Şifre istemiyorum. Okey diyorum. Tekrar yedeklemeye başlıyorum. Teşekkürler.